Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisikletimizi temizleyeceğiz. Arkadaşlar bu temizliği suyla yapmıyorum ben. Şu şekilde bir tane şey kullanıyorum. Hızlı cila diye. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Su gibi bir şey zaten. İlk olarak temizlemeden önce bataryamızı sökelim. Şu şekilde de bir tane bezimiz var. Bezi sıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen sildiğimiz yeri parlatıyor. Şu şekilde tozları da görüyorsunuz. Bundaki kirler arkadaşlar su çıkartmaz. Suyla yıkadığınız zaman daha fazla leke bırakır. O yüzden silmek en mantıklısı. Genelde arkadaşlar bunları suyla yıkadığınız zaman e, sular küf yapıyor. Özellikle tuttuğunuz zaman bu buradaki yerdeki koltuğun altındaki koltuğun borusu falan burası küflenir bakın. Burası küf tutar. O yüzden suyla yapmıyoruz. Aynı şekilde zincir ve dişlimiz küflenir. Sadece siliyoruz. Özellikle şimdi kış aylarında binen arkadaşlar daha fazla çamur olacağı için yani çamurda kullanmamak en mantıklısı, çünkü bayağı uğraştıracak diğer türlü.
Şu şekilde jantlara falan sıkabilirsiniz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi tekerlerimiz falan parlıyor. Gördüğünüz gibi tekerleri bile parlattı arkadaşlar. Normalde suyla yıkadığınız zaman geçmez. Burada da zincirimizi yağlamıştık arkadaşlar sıvı glesle. İlk önce o e, böyle katı gibi gözükse de arkadaşlar bu yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Yani zincir için birebir neredeyse. Şu şekilde silmek en mantıklısı. Gördüğünüz gibi parladı arkadaşlar. Tekerler olsun, jantlar olsun, çamurluklar olsun. Her taraf düzgün bir şekilde parladı. Zincirimizi de yeni yağlamıştık. Bisikletle ilgili arkadaşlar videolar gelecek, biliyorsunuz ki bu elektrikli bisikletler yeni çoğalmaya başladı. O yüzden pek bilinen bir şey yok ortada. Kanalımda birkaç tane video paylaştım. Ee, eksik kalanları da paylaşacağım. Bu şekilde aküyü de silelim. Ben kendi ismimi yazdım arkadaşlar. Özellikle servise gittiğinde bazı sorunlar olabiliyor. Bataryalar karışabilir. Servise götürdüğünüzde veya eski bir bataryayı size kaktırabilirler. O yüzden şu şekilde arkasına ve her tarafına ismimi yazdım arkadaşlar. Bu kolay kolay çıkmayan bir boya.
Ee, oje kullandım. Oje zaten zor çıkan bir boya. Zaten çıksa da belli olur ve uğraşmayacaklardır yani. Şu şekilde her tarafına işaret bıraktım ben mesela. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.